Evet, Sayın Meclis Başkan Vekilim ve değerli divan, Sayın Yönetim Kurulu Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, aynı zamanda ekranları başında bizi izleyen değerli arkadaşlarım, hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, toplantımızın güzel geçmesini, iş dünyamız ve İstanbul'umuz için hayırlı sonuçlar getirmesini temenni ediyorum. Zor bir zamanda, zor bir coğrafyada yaşıyorsanız, dünyadaki gelişmeleri, yaşanan hadiseleri iyi okumak ve buna göre pozisyon almak gerekir. Değerli arkadaşlar, pandemiyle başlayan ve yakın coğrafyamızda devam eden savaşlarla bütün dünyanın ve özellikle de bölgemizin ayarlarıyla oynanıyor. Bu kurguyu yapanlar kaostan bir düzen çıkarmaya çalışıyor. Pandemi sürecinden sonra yanı başımızda devam eden Rusya-Ukrayna savaşının etkileri hem ülkemizde hem de dünyada kendini gösteriyor. Bunların başında enerji, ham madde ve gıda krizi yer alırken enflasyon ve göç sorunu da artarak devam ediyor. Bugün ülkemizin ve dünyanın önemli sorunları arasında yer alan göç meselesi kendiliğinden oluşan bir hadise değildir. Merhum Aliya İzzetbegoviç'in dediği gibi Batı'nın dünü de bugünü de sömürgecilik üzerine kuruludur. Öyle görünüyor ki yarını da böyle olacak. Hatırlarsınız, eski A B D Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice yedi Ağustos iki bin üçte yaptığı bir açıklamada yirmi iki İslam ülkesinin rejimlerinin ve sınırlarının değişeceğinden bahsetmişti. Önce Sovyetler Birliği, arkasından A B D'nin müdahalesiyle yıllardır Afganlar ülkemize ve batıya doğru göç ediyor. Yine A B D'nin Pakistan'da neden olduğu siyasi ve ekonomik istikrarsızlık aynı sonuca sebep oluyor. Suriye ve Irak'ta yıllardır devam eden kaos ve iç savaştan dolayı milyonlarca insanı ülkemizde barındırmak zorunda kaldık ve hala barındırmaya da devam ediyoruz. Son verilere göre Türkiye'deki yabancı sayısı beş buçuk milyon. Evet, Türkiye'de sığınma, yabancı sayısı, sığınmacı sayısı beş buçuk milyon. Bunların dört milyonu sığınmacı. Sığınmacılar içerisindeki toplam Suriyeli sayısı üç milyon yedi yüz elli bin.
Türkiye'de ikamet eden düzenli göçmen sayısı ise bir milyon dört yüz bin civarında. Evet değerli arkadaşlar, Suriyeliler için harcadığımız paranın bazı rakamlara göre yetmiş beş milyar dolar olduğunu dikkate aldığımızda bunun sürdürülebilir bir durum olmadığı açıkça görüldü. Avrupa Birliği'nin de geri kabul anlaşmasıyla taahhüt ettiği ödemeleri maalesef yapmadığını hepimiz gördük. Gerçi bu geri kabul anlaşması yapılmaması gereken bir anlaşmaydı ama maalesef böyle talihsiz bir anlaşmaya geçmişte bizler imza atmıştık. Evet sevgili dostlar, ülkemizde sığınmacı durumunda bulunan veya Türkiye Cumhuriyetler, Ermenistan ve yakın coğrafyamızda gelen yabancıların ülke ekonomisine katkı sağlayacak şekilde değerlendirilmesi gerekir. Çünkü ülkemizde işsizlik rakamları belli bir oranın altına düşmese de vatandaşlarımız bazı işlerde çalışmak istemiyor. Bunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Ama kimse çıkıp bunları konuşmuyor. Bazı sektörlerde ciddi iş imkanları olmasına rağmen insanımız bu sektörlere ilgi göstermiyor. Değerli arkadaşlar, bugün Karadeniz'de fındığı, çayı, Malatya'da kayısıyı, Anadolu'da çobanlığı kim yapıyor? Hepimiz biliyoruz değil mi kimin yaptığını? Evet. Zaten tarım ve tekstil başta olmak üzere var olan açık yabancı işçilerle fiilen giderilmeye çalışılıyor. Evde çocuk ve yaşlı bakımını özellikle Türkiye Cumhuriyetlerden gelen kadınlar yapmakta. Ülkemizde bu işleri yapacak kimseleri bulmak neredeyse imkansız. Ayrıca ihracatımıza ciddi katkı sağlayan çeşitli sektörlerde yerli işçi bulunamıyor. Yabancı işçi çalıştırıldığında, çalıştırıldığında da devletin kestiği yüksek cezalar nedeniyle kepenklerini kapatmak zorunda kalan işletmelerimiz var. Bu durum sadece ülkemizde değil, İngiltere ve bazı Avrupa Birliği ülkelerinde de özellikle pandemi döneminde kendini gösterdi. Tır ve kamyonları kullanacak şoför bulunamadığı için ciddi bir tedarik krizi yaşandı. Bu açığı kendi ülkelerinde kapatamadıkları için dışarıdan eleman almak zorunda kaldılar.
Değerli arkadaşlar, çoğumuz Körfez ülkelerine, Dubai'ye, Birleşik Arap Emirlikleri'ne seyahat etmişizdir. Değil mi? Biliyorsunuz ki oradaki nüfusun yedi sekiz katı dışarıda gelen insanlar çalışmaktadır. Bu yabancılar çalışma ve oturma iznine sahiptirler. Fakat vatandaşlık statüsü verilmemektedir. Çalışma süreleri bitince kendi memleketlerine geri dönüyorlar. Ülkemiz yakalamış olduğu sosyal devlet düzeyini ve bu ilkenin gereğini yerine getirdikçe bazı iş kollarında açık hep devam edecektir. Bu gerçekler ışığında mevcut durum dikkate alınarak yeni düzenlemelere ihtiyaç var. Değerli arkadaşlar, göç meselesini insanlık adına ve Müslüman kardeşlerimiz şeklinde ele almak, toplumumuzun sahip olduğu derin merhamet ve misafirperverlik çerçevesinde değerlendirmek elbette işin esasıdır. Fakat burada hukukçuların çok çok iyi bildiği bir deyimi ben de dile getirmek istiyorum. Usul esastan daima önde gelir. Bu konuda kapsamlı bir strateji belirleyip net bir politika ortaya koymalıyız. Acilen bir göç idaresi bakanlığı tesis edilmeli. Göçmen sorununu ülkemizin çıkarları doğrultusunda yönetebilmek için ciddi anlamda uzmanlık gerektiren bir iş. Ülkemize gelen mülteci ve düzensiz göçmenlerin oluşturduğu sorun toplumsal bir krize dönüşmeden yönetilmelidir. İçinde bulunduğumuz yüzyıl maalesef bir göç yüzyılıdır. İstanbul'un ve sektörlerimizin sorunlarının çözümünde öncülük eden odamız bu konuda uzmanlardan ve meclis üyesi arkadaşlarımızdan da katkı alarak kapsamlı bir rapor hazırlayabilir. Bu raporu hem kamuoyuyla hem de hükümetimizin yetkilileriyle paylaşabiliriz diye düşünüyorum Sayın Başkanım. Şu an İstanbul'un en önemli sorunları arasında hiç şüphesiz göç vardır. Ekonomisiyle, sosyal hayatıyla hepimizi doğrudan ilgilendiren bu konu bir iş güvenlik sorunu haline gelmemelidir. Sınırda gelen düzensiz göçmenlerin şehir merkezlerinde, sahillerde toplu halde bulunmaları hem insanlara rahatsızlık veriyor hem de provokatörlere birçok fırsat tanıyor. Gönül birlikteliğimiz olan coğrafyalardan gelen zorunlu sığınmacılara, düzensiz göçmenlere ya da çalışmaya gelen ya da çalışmaya gelenlere karşı oluşacak provokasyon veya yanlış bir müdahale bu coğrafyalarla olan gönül köprülerimizin yıkılmasına sebep olur.
Aynı zamanda bu ülkelerle var olan uluslararası projelerimizin de zedelenmesine yol açar. Diğer yandan sadece zorunlu göç değil, dünyanın en önemli kavşağında bulunan ve gittikçe bir cazibe merkezi haline gelen ülkemize yabancıların ilgisinin devam edeceği çok açık. Evet değerli arkadaşlar, ülkemizin vatandaşı olmak isteyen kişiler malumunuz öteden beri gayrimenkul alarak vatandaş olabiliyorlardı. Şimdi yine bu yasa devam ediyor. Fakat bu vatandaşlığın uzun bir süre iki yüz elli bin dolara tekabül eden bir rakamla verilmiş olması maalesef doğru olmadığını hep beraber gördük. Şu an dünyada en ucuz vatandaşlık numarası veren ülkelerden biriyiz. Bu durum Esenyurt ve Fatih gibi bazı bölgelerde demografik yapıyı bozarak gettolaşmaya sebep oldu. Doğrusu bugün dört yüz bin dolar olan rakam da yeterli değil değerli arkadaşlar. Gayrimenkul satın alarak vatandaş olma bedelinin minimum bir milyon dolar olması gerekir diye düşünüyorum. Evet, biz de bunu hükümete böyle bir tavsiyede bulunabiliriz. Eğer sizler de makul görüyorsanız Sayın Başkanım. Değerli arkadaşlar, sözlerime son verirken beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunarım.
Evet, teşekkür ederiz Rasim Bey, sağ olun.